Dostlar, bugün 4 Mayıs 2023. Şu anda Artvin ili Yusufeli ilçesi Öydem Köyü Küşnara Mahallesi'ndeyiz. Küşnara Mahallesi medeniyetin başladığı yer. Ondan sonra şu aşağıda görmüş olduğunuz nehir, dere, ondan akan su da zemzem suyundan sonra en şifalı su. Buraları tabii ben kışın çekmiştim. Yeşil olmadığı için her taraf kötü gözüküyordu. Şimdi biraz yeşillenmiş, tam yeşillenmese de biraz yeşillenmiş. Dolayısıyla göze daha güzel gözüküyor. Yaklaşık olarak 2 aydır pek fazla bir video paylaşmadım. Eskiden daha sık sık atıyorduk. Bu video paylaşmamamın sebeplerinden bir tanesi şu arkadaşlar. Şimdi bir izleyicim sormuştu. Demişti ki abi barajdan sonra ne paylaşacaksın yani? Ben de ona demiştim ki bizde içerik bitmez. İlla ki bir şeyler buluruz. Ancak bazı izleyiciler yani paylaşımlarımı ve kendimi sorgulamama sebep oldu. O yüzden biraz aksattım. Onlar için de nasıl bir çözüm bulmalıyım diye kafamda net bir şablon oturmadı. Diyeceksiniz ki ne? Kendinizi sorgulamaya sebep oldu. Arkadaşlar biliyorsunuz Yusufeli baraj videoları paylaşıyorum ve sizinle de bu şekilde tanıştık. Aramızda bir dostluk bağı oluştu. Sizler sevdiniz, desteklediniz. Şimdi benden önce Yusufeli baraj videolarını paylaşanlar vardı. Benden sonra da paylaşanlar oldu. Ancak sizler de takdir edersiniz ki baraj videolarının en çok izlendiği, ondan sonra böyle dünyaya tanıtılmasına vesile olan benim videolarım oldu. Onda da tabii ki sizin katkınız çok büyük. Hoşunuza gitti, sevdiniz, beğendiniz, paylaştınız, yorum yaptınız vesaire. Daha fazla insanlara ulaşmaya vesile oldu bu da. Şimdi ben baraj videoları paylaştım ama yani ne benden öncekini ne benden sonra paylaşanları rakip olarak görmüyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Yani herkes kendi imkanları ölçüsünde bir anı, bir hatıra bırakıyor geriye. Yani beni rakip olarak gören varsa o da onun karakteri. Dolayısıyla Kendimi sorgulamama ne sebep oldu? Şimdi onu anlatmadan önce bir şey söyleyeyim. Benim oğlan der ki, benim babamdan hiçbir şey gizli kalmaz. Yani bana lazım olan bir şey mutlaka bir şekilde önüme çıkar, ben onu öğrenirim, görürüm. Hiç kimsenin paylaştığı baraj videolara bakmıyorum. Sebebi de yani benim yaptığım iş bana has olsun, bana özgü olsun. Kimsenin paylaşımından etkilenmeyeyim diye. İkincisi de yani baktığım zaman benim keyif aldığım videolar paylaşılmıyor. O yüzden yani böyle düzenli olarak bakmıyorum kimsenin videosuna. Ama baraj videoları paylaştığım için zaman zaman YouTube önüme çıkarıyor. Tesadüfen böyle bir video geliyor, bakıyorum. Ondan sonra bir gün tesadüfen bir video geldi. Baktım ki onun altına birisi benim aleyhimde yorum yazmış. Ondan sonra aynı kişi benim videolarımın altına da o kişi için aleyhte yorum yazıyor filan. Yani bu tür şeyler oldu. Dolayısıyla yani bunlara ben engelliyim mi? Ondan sonra nasıl bir çözüm izleyeyim? Çok kafamda netleşmediği için biraz ara verdim. Burası Vaslat. Belki de eski adı Vuslat'tı. Yani kavuşma. Zamanla döndü. Vaslat mezrasından gelen dere. Şurada bir su kanalımız var. Buradan geçiyoruz. Videolarımı altına bir zamanlar bir izleyicimiz şey yazmıştı. Abi Yusufeli Barajı'ndan sonra ne paylaşacaksın diye. Dolayısıyla ben de ona demiştim ki bizde içerik bitmez. Yani illaki bir şeyler buluruz. Ancak dediğim gibi işte bazı izleyiciler kendimi sorgulamama, ondan sonra paylaştığım videoları kendimi sorgulamama vesile oldu. Bu yüzden biraz ara verdim. Ona da bir çözüm bulacağız inşallah. Seçimler yaklaşıyor. Büyük bir hararetle çalışmalar devam ediyor. Sizin umudunuz varsa ne ala ne güzel.
Hayat umuttan ibarettir. Umut bitti mi hayatta bitti demektir. Ha benim pek fazla umudum yok. Neden yok? Şu anki iktidarda olan partinin eksik tarafları var, beğenmediğimiz tarafları var. Ondan sonra tabii beğenenler de var, beğenmeyenler de var. Herkesin düşüncesi ayrı, ona saygılıyız. Onun yanı sıra ben bu işe talibim diyenlerin belediyelerinde vesaire yaptığı işlere baktığımız zaman onlarda da beğenmediğimiz şeyler var. İsim, adres belirtmeye gerek yok. Çünkü biz bu işi en iyi yapacağız diyenlerin belediyelerini tanıyorum. Onlar da adam kayırma yapıyor. Onlar da mezhepçilik yapıyor. Ondan sonra onlar da kendi adamını, kendi partisini dolduruyor. Benim en çok sevmediğim şeylerden bir tanesi. Madem herkes bu vatanın evladı, vergisini veriyor, askerliğini yapıyor. Vatana, millete bir hainliği varsa tutuklarsın, götürürsün, cezasını verirsin. Yoksa bizim polisimiz, askerimiz karıncanın deliğinde ne var onu biliyor. Dolayısıyla partisi ne olursa olsun yani bu devletin haklarından herkes eşit şekilde yararlanmalı. Ama dediğim gibi şu anda iktidar olmayanlar da onların icraatlarına baktığımız zaman onlar da kendi adamını kayırıyor. Dolayısıyla benim çok fazla bir umudum yok. Umudum Cenab-ı Allah'tan, bir de milletten var. Allah hakkımıza hangisi hayırlıysa onu nasip etsin inşallah. Bu nehirde Mandagüt tarafından gelen nehir. Şöyle yeşillikler arasından biraz yürüyelim. Etrafı, manzarayı görmüş olun. Su sesi, ezan sesi, kuş sesi insana hoş geliyor. İnsanın psikolojisini düzeltiyor. Ama bazıları bunu biraz karıştırmış. Para sesi, bilmem ne sesi, bir şeyler demişler. Tabi renkler ve zevkler tartışılmaz. Şu yukarıları da biraz gösterelim. Şöyle.
Manzara güzel.
Baba ne yapmışsın ya? Tekrar bir daha.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam sayın hocam.
Ali Bey kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin, sefalar getirdin.
Maşallah maşallah, bereketli olsun.
Allah razı olsun. Ağzın dualı olsun.
Arkadaşlar, Yusufeli'nin doğası, boğası, arısı, döneri, bunlar meşhur.
Çek hocam, bak çek.
Ali kardeşimiz de arıların bahar bakımını yapıyor.
Bak bu mevsimdeki yumurtaya bak.
Maşallah maşallah maşallah. Bereketli olsun inşallah. Ali Bey de eski arıcılarımızdan. Belki 30-40 senedir arıcılık yapıyor.
Dostum sana kolay gelsin.
Teşekkür ederim hocam. Sağ ol. Görüşmek üzere.
YouTube'da paylaşıyoruz.
Tamam, çok memnun olurum.
Reklam ücreti olarak
Ha buraya aşağı bal dolu işte.
iki kovan bal alırım.
O basit basit.
Tamam.